Sen çok mu seviyorsun onları?
Evet. Karnım bunlardan doymaz tek.
Ne?
Ondan. Şunu yiyorum be.
Neyse.
Anne sen bana bir şey, bir şey söyleyeceksen yanıma gelecektin. Ketçap.
Ketçap.
Ketçap. Ketçap. Ketçap.
Ketçap. Ketçap.
Ketçap. Ketçap. Ketçap. Ketçap.
Ketçap mı sıkacaksın şimdi?
Evet. Ama bunları değil. Ekmeğe.
Hı hı.
Tek ketçap. Ketçap yani ekmek.
Çok yaşa.
Ben daha yemek yiyordum.
Ne yiyorsun yine sen? Sana ne? Biz sana bir şey dedik mi? Otur şuraya. Kim yaptı onu? Ben yapmadım. <laughs> Sıkabildin mi?
Bundan.
Tamam, hadi bakalım.
Bu kadarcık bir şey yeter ki bana.
Hmm.
Çünkü ben de küçüğüm ya.
Vallahi ama hadi bakalım.
Evet.
Hmm.
Şu an canını çektim mi bunlardan?
Yok annem çekmedi.
Ama çok güzel.
Sen yiyince ben mutlu oluyorum zaten. Hmm. Diğer tarafa koyabilirsin daha kolay olsun diye.
Haklısın. Ay.
Neyse, düşen bizden değil. Aşağı mı düştü?
Hayır.
Toz olduysa bırak annem onu da başka ye. Ha, tamam.
Çekirdeklerini şuraya koyacağız.
Evet.
O zaman dökeriz.
Hı hı.
Tek domatesimin bitmesi az kalmış. Değil mi?
Hı hı. Olsun, yine doğrarız.
Fazla annem doğrusun.
Hı hı. Onun hepsini ağzına katsan ağzından çıkartamıyorum çekirdeği bütün halde. Kat şimdi, elini bulaştırdın ya, kat ağzına. <laughs>
Bunların hepsini ağzıma tek tek katıyorum.
Hı hı. <laughs> Ketçaplı ye. <laughs> Ketçaplı yer mi yiyorsun? Zeytini de.
Artık benim TikTok'um, artık senin TikTok'un adı Ceylan. Maya Ceylan.
Evet.
Mayadan Ceylan adı kızım.
Kızım Maral.
Kızım Ceylan olsun artık.
Olsun.
Ben eskiden Maral'dım, artık Ceylan oldum. Merak etmeyin, ben TikTok TikTok'ta teyzem ve ben varım.
Evet. İkimiz varız artık. Çekilin TikTok, biz geliyoruz. Değil mi?
Kazanan TikTokçulara dalga geçeceğiz. Onlar bizi sevsin de görsünler o zaman.
Aynen.
Sen kuşlar görseydiler o zaman bize, bize dalga geçmezdiler.
Aynen.
Ay. Mama, mama, ga, ga, ga.